Justin Henry, bir milyon nüfuslu Indianapolis'te devriye gezen bin beş yüz polis memurundan biri. Henry işi gereği her gün kent sakinleriyle yakın iletişim içinde. Polisler için her yüzleşme belirsizliği, hatta tehlikeyi beraberinde getiriyor. Komiser Richard Hyde memurlarının hizmet ettikleri halkı yakından tanıyarak bu belirsizliği ortadan kaldırmaya çalıştığını söylüyor.
And meet some.
Kent sakinlerini sorun çıkmadan önce tanıyın ki bir olay yaşandığında girdiğiniz mahalleye yabancı olmayın. Sizin işiniz sorunları çözmek.
Komiser Hyde, kent sakinleri polisleri şikayet ettiği zaman hemen haberdar oluyor.
We offer that citizen an avenue to say, your voice is valuable.
Vatandaşlarımıza görüş belirtmelerinin önemli olduğu mesajını veriyoruz.
You do have a voice in this process
Bu süreçte onların da sesini duymalıyız. Polis canı istediği gibi davranamaz.
and treating people however.
Polis Teşkilatı bünyesindeki şikayet dairesinin başkanı Laura White, kurulda dokuz sivil ve üç polis memuru olduğunu ancak polis memurlarının incelenmekte olan davalar üzerinde oy kullanamadığını söylüyor.
We're independent agency of the police department.
Polis teşkilatı içinde bağımsız bir daireyiz.
Our leadership avenue for the citizens of Indianapolis to articulate complaints that they may have had with law enforcement engagement.
Indianapolis sakinlerinin polis memurlarına yönelik şikayetlerini dile getirmelerini sağlayacak bir platform oluşturuyoruz.
Indianapolis'teki şikayet dairesi polisin sorumluluk almasını sağlamak amacıyla bin dokuz yüz seksen dokuz yılında oluşturuldu.
They review the case.
Daire, şikayete neden olan vakayı inceliyor, bulguları inceleyerek bir karara varıyor.
Ancak iki bin on iki yılında kent yönetimi tarafından bir danışmanlık firmasına yaptırılan denetlemede şikayetlerin kayda geçirilmesiyle ilgili ciddi kısıtlamalar olduğu ortaya çıktı. Denetimden sonra dairenin yönetimine getirilen Laura White'a göre iki bin on dört ile ilgili son veriler sürecin işlediğini gösteriyor.
We had a hundred and ten total officers that had complaints filed against them, and out of that we had forty-five
yüz on polis memuru aleyhine şikayet dosyası açıldı. Bunlardan kırk beşi, yani neredeyse yarısı, polis memuruna disiplin cezası verilmesiyle sonuçlandı.
discipline came out of that. So almost half resulted in.
When you add the element of civilians into the process, they're able to look at it with an outsider's perspective and make sure that um, the investigation is done fairly and consistently over time.
Sürece sivillerin de dahil edilmesiyle soruna dışarıdan bir bakış açısı getirilmiş oldu. Böylelikle soruşturmanın adil ve tutarlı şekilde ele alınması sağlandı.
Indianapolis Sakinleri Şikayet Kurulu eski üyesi Cameron McElhiney, şu anda polisleri siviller tarafından denetleyen Ulusal Birliğin Eğitim Dairesi Başkanlığı'nı yürütüyor.
I think what Ferguson and other national cases have done for oversight is made not just law enforcement agencies, but city leaders and members of the community understand this isn't something that should be done after something has happened.
Gözetim ve denetimin herhangi bir olaydan sonra değil, önce yapılması gerekir. Böylelikle halkın şikayet edeceği bir durum ortaya çıkmadan önce önlem alınmış olur. Ferguson'da ve başka yerlerde yaşanan olaylar hem polis teşkilatlarına hem de kent yönetimlerine bunun ne kadar önemli olduğunu gösterdi.
Komiser Richard Hyde her ne kadar polis memurları ve teşkilatlar için işleri aksatan bir süreç olsa da soruşturmalara açık olduklarını söylüyor.
We have to have checks and balances.
Denetim mekanizmasının işlemesi bu sürecin kalite kontrolü olduğunun anlaşılması için şart.
We oftentimes
Kaliforniya Üniversitesi tarafından iki bin on üçte yapılan bir araştırma, çoğu büyük kentlerdeki yüzden fazla polis teşkilatının sivillerden oluşan denetleme kurullarına sahip olduğunu gösteriyor. Missouri eyaletinin Ferguson kentindeki belediye meclisi ise Sivil Denetleme Kurulu oluşturulmasını ancak geçen Eylül ayında onayladı. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.